Merhaba Pest Control TV'nin değerli takipçi dostları. Ben böcek dedektifi ziraat mühendisi Cihan Gümüş. Bugünkü Pest Control TV konumuz maalesef üzücü bir olayla alakalı. <clears throat> Dün akşam haberlerde çıktı. Konya'da bir dairede ilaçlama yapılıyor. Alt katta yapılan ilaçlama yukarıda üst katta oturan çocuğun ölmesine sebebiyet veriyor. 7-8 yaşlarında bir çocuk. Bakın şimdi bu işin neden böyle olduğuna, bununla ilgili bir şey yapalım, değerlendirme yapalım. İlaçlama, yani ilaç, kimyasal, öncelikle şunu bilmemiz lazım. Kimyasal kesinlikle insan sağlığına zararlıdır. Kesinlikle zararlıdır ya. Kimyasala dokunmak zararlıdır. Üstünde yazar. Birçok kimyasalda yazar. Marketlerde satılan basit kimyasalların üzerinde de yazar. Yani bu nedir basit kimyasallar dediğimde öyle böyle kimyasallar değil yani. Bugün bir çamaşır suyu, bir kireç sökücü, ne bileyim bir tuz ruhu denilen o ağır kimyasallar, onları kullanırken bile maske gerekir. Maske dediğim öyle klasik sıradan maskeler değil. Bu hastane maskelerinden bahsetmiyorum. Gaz maskesi, ABEK filtreli maskeler, bunlar gerektirir arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. İlaçlama işi basit bir iş değildir. Sıradan bir iş değildir. İnsanların, herkesin yapacağı bir iş değildir. Nedense bu sektörde bu işe yani ben de yaparım, ederim gözüyle bakılıyor. Yapamazsın. Senin o kimyasalın içerisindeki bir aktif maddeye olan bir alerjin seni 2-3 dakikada öldürür seni. Ölüme gidersin. Seni kimse kurtaramaz. Yani ben anlamakta zorluk çekiyorum. Yani ya ilaç kullanarak, yani böcek öldürmeye çalışıyorsun. Tamam mı? Basit bir iş olarak görüyorsun. Bu iş basit bir iş değil. Sıradan bir iş değil. Rastgele bir iş değil. Bunu devletimiz ve birçok ülkede bu iş yasalarla, kanunlarla profesyonel şirketlere, uzman kişilere uygulatılması gerektiği söyleniyor. Bunun için özel şirketler oluşturulmuş durumda.
Ya herkes ilaçla temas etmesin. Herkes böcek zehri almasın. Çünkü bu işin ekstra daha devlete daha ağır bir maliyeti var. Kanser hastaları olarak. Onkoloji hastaları, kanser ilaçları vesaire çok daha fazla devlete bu işin maliyeti var. Bu yüzden devlet, hükümetler diyor ki bu işi bilen kişiler yapsın. Bu konuda birilerini yetiştirelim, bilen kişiler yapsın. Yani nasıl ki bir hırsızı yakalamak için polis, emniyet teşkilatı varsa kötü insanları yakalamak için diyelim. Vücutta veya ülkede diyelim, ülkemizde, bütün ülkelerde başka ülkelerden gelebilecek zararları, düşmanca tavırları engellemek için nasıl ki bir askeri güç varsa, oluşturuluyorsa, bakın bu böcekler için bunları öldürmek, imha etmek için de biz ilaçlama şirketleri varız. Bunun için kurulduk, bunun için varız. Ama siz derseniz ki ilaçlama şirketleriyle çalışmayayım ben hallederim. Ne olacak ki? Ne olacak? Al işte. 7-8 yaşında çocuk öldü. Ne olacak? O çocuğun sorumluluğu ne olacak ya? Alt katta sen böcek ilaçlaması yaptın. Kendi nasıl gebermedi hayret ediyorum. Üst katta çocuk öldü. Hesabını kim verecek bunun? Düşündükçe böyle böyle deliriyorum, çıldırasım geliyor. Empati yapın ya, empati yapın. Alt katta birileri, hiç alakanız yok. Birileri böcek öldürmek için kendi başına bir çalışma yapıyor. Saçma sapan. Artık nasıl bir ilaç kullandıysa, nasıl bir tarım ilacıyla uygulama yaptıysa ki böcek ilaçlama işlemlerinde arkadaşlar artık tarım ilacı kullanılmıyor. Yasak. Tarım ilacı kullanılırsa işte böyle sonuçlar doğuyor. Yazık ya. Ya herkesin çoluğu var, çocuğu var. Düşünüyorum böyle. Yani nedir ya? Bir ilaçlamanın maliyeti nedir ya? Bir uygulamanın maliyeti günümüzde ya 500, 600, böcek problemine göre en fazla 1000 lira olsun. Ya ben şahsen, bakın ben şahsen telefonda görüşürken Kişilerin ekonomik durumunu az buçuk anlayabiliyorum. Konuşuyorum, biraz sohbet ediyorum. Sadece börtü böcek muhabbeti değil, başka konularda da konuşuyorum. Kişilerin ekonomisiyle ilgili, kültürüyle ilgili bilgi edinmeye çalışıyorum. Eve gidiyorum. Gittiğim evlerde bakıyorum böyle, eğer kişinin ekonomik durumu gerçekten kötüyse yani sürprizler hazırlıyorum. İşte bugünün 10. müşterisi sizsiniz, size %50 indirim falan filan gibisinden. Hani örnek veriyorum, kişinin de gururunu, onurunu kırmadan, ya örnek veriyorum 500 lira mı? 250 alıyorum ya, hani ne olacak? Kiminin parası, kiminin duası hesabı. Üzmeden, kırmadan indirimli bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani birisi bana dese ki kardeşim ya evimi ilaçlatmak istiyorum ama param yok, imkanım yok. Vallahi gider ücretsiz de yaparım. Yaparım. Yeter ki siz birilerini zehirlemeyin. Siz kendi başınıza bir halt yemeyin ya. Ya yanlışlıkla sen ölürsün. Çoluğun çocuğun ölür. Hiç ummazsın. Sen ilaçlamanı yaparsın. Aradan birkaç ay sonra gelen misafirinin çocuğu ölür. Bakın. Aradan birkaç ay geçmesine rağmen evine gelen misafir çocuk ölebilir. Bu yüzden hani ilaçlamayı Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, ruhsatlı, profesyonel ilaçlama operatörleri bunlara yaptırın. Rastgele herkese yaptırmayın. Bazen ben görüyorum, daha önce rastgele birilerine yaptırmışlar. Bir de bak oradaki yani ev sahibini ben uzaktan izlettiriyorum. Hani uzaktan diyorum, beni izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Uzaktan ama. İlaçlar kokusuz, zararsız olmasına rağmen biz maskemizi takıyoruz, eldivenimizi takıyoruz, tulumumuzu giyiyoruz vesaire. Hani iş güvenliği tedbirlerimizi aldıktan sonra yine kişiye diyorum ki beni izlemek istiyorsan uzaktan izle. Teyze bana diyor ki ya diyor sen diyor her yere yapmıyorsun diyor. Senden önce diyor işte diyor geçen yıllarda diyor yaptırdım, her yere sıktı, her yere sıktı. Anlatabiliyor muyum? Her yere sıkmış ilacı. Kimyasalı her yere vermiş. Ve bunu o kişinin işini iyi yaptığı olarak sana lanse ediyor. Halbuki bilmiyor ki seni her türlü zehirlemiş, mahvetmiş seni.
Sanki ben işimi iyi yapmıyormuşum gibi de bir algı oluşturuyor bana karşı, bana. Bir de bana yapıyor, bana. 18 senedir bu sektördeyim. Yani ilk bir yılımız, birkaç yılımız biraz acemilikle geçmiş olabilir. Çünkü sektörde yenisin. Herkesin bir acemiliği vardır. Öğreniyorsun zaman içerisinde her şeyi. Her yerin ilaçlanmaması gerektiğini de öğreniyorsun. Neyse. Durum bu arkadaşlar. Bakın dün bir çocuk öldü. Bir çocuk daha öldü dün. Bilinçsizce yapılan saçma sapan bir böcek ilaçlama uygulaması yüzünden. Bu çocuk sizin de çocuğunuz olabilir. Başkasının çocuğu da olabilir. Lütfen bakın, bu tarz işleri yaparken bakın her işin bir uzmanı var. Bugün nasıl ki hukuksal bir problem yaşadığınızda bir avukata başvuruyorsanız, bir avukattan hizmet alıyorsanız, finansal konuda bir mali müşavirden hizmet alıyorsanız şayet, ne bileyim evinizin elektriksel sorunlarında bir elektrikçi çağırıyorsanız, evinizin böcek konusunda olan problemlerinde de mutlaka bir ilaçlama şirketinden bir tanıdığınız olsun, uzman personel veya mühendis. Ben 18 senemi bu işe verdim. İnsanların bu işe bakış açısı yeni yeni değişmeye başladı. Yani ilaçlamanın aslında kendilerinin yapmaması gerektiği bir iş olduğunu yeni yeni öğrenmeye başladı bizim halkımız. Yapmayın arkadaşım, yapmayın. İlaçlama ciddi bir iştir. Kimyasalın azı çoku yani tehlikelidir diye bir şey değil. Azı da tehlikelidir, çoğu da tehlikelidir. Doz kişiye göre değişir. Kimyasalın dozu kişiye göre değişir. Hatta bununla ilgili bakın bir Türk filmi var, Pardon filmi. Hapishaneden kaçma fikirleri var. İşte diyor zehirlenelim diyor bir miktar. Yemeğimize diyor zehir koyalım bir miktar diyor. Orada Ferhan Şensoy'un güzel bir sözü var. O bir miktar diyor. Neye göre, kime göre bir miktar diyor. O bir miktarı azıcık bir miktar geçersen diyor, Tahtalıköy. Bakın orada çok güzel anlatıyor. Espriyle anlatıyor bunu.
Yani kimyasallar çok tehlikelidir. Kişiye göre dozaj değişir. Senin vücudunun kaldırdığı 10 gramı başkasının vücudu kaldırmaz. Rakamları misal olarak verdim. Bu yüzden arkadaşlar lütfen ilaçlama işlemleriniz olduğunda, evinizde bir böcek problemi yaşadığınızda bunu Sağlık Bakanlığı onaylı, ruhsatlı bir ilaçlama şirketi ile görüşün. Oradan destek alın, oradan hizmet alın. Bunun dışında kendiniz herhangi bir işlem yapmaya kalkmayın. Anlaştık mı? Kesinlikle ilaçlama konusunda Sağlık Bakanlığı onaylı, ruhsatlı bir firmadan destek alıyoruz arkadaşlar. Başka işlem yapmıyoruz bakın. Yaparsanız bunun bedelini yine siz ödersiniz. Üzülüyorum o çocuğa. Bir çocuk yetiştirmek kolay değil, biliyor musunuz? Bugünkü videomuzu burada bitiriyorum. Sloganımız haşeresiz kalın, hoşça kalın.